Peygamber Efendimiz Mekke-i Mükerreme'ye güzelce arkadaşlarını, sevdiklerini topladı. Hepsiyle beraber Mekke-i Mükerreme'ye doğru yola çıkmaya çıktı. Ama Ebu Sufyan bunu duyunca dedi ki Muhammed Mustafa acaba dedi hacca mı geliyor? Muhammed diyor o. Biz diyoruz gerisini. Muhammed diyor hacca mı geliyor? Yoksa diyor Mekke'yi işgale mi geliyor? Ama diyor ibadet zamanı diyor. Muhammed diyor ibadet yapılacağı zaman sallallahu aleyhi ve sellem. O diyor savaş yapmaz, kan akıtmaz. Ama diyor yapabilir mi? Arada kaldı. Acaba alacak mı? İbadet yapıp gidecek mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel ordusuyla beraber iman yüklü, şeriat yüklü, İslam yüklü, Kur'an yüklü ordusuyla beraber Mekke'ye doğru yola çıktı. Dillerinde sadece bir söz var. Allah herkese onu nasip eylesin. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Geldim ya Rabbi, sana geldim. Günahlarımla, aciz kulluğumla sana geldim. Allah size de aynısını söyleye söyleye Mekke'ye girmeyi nasip eylesin inşallah. İşte sahabede toplandı, ağızlarda tek laf, lebbeyk lebbeyk Allahümme lebbeyk, hepsi birden yürüyor. Bir taraftan Peygamber Efendimiz şöyle söyledi. Kimse kin gütmeyecek. Kimse bir kılıç darbesi vurmayacak. Biz Mekke-i Mükerreme'ye kan akıtmaya değil, İslam'ı yaşamaya, sadece ibadetimizi yapıp dönmeye gidiyoruz. Kan ve savaş istemiyorum. Herkesten biat aldı, herkes kabul etti. Yola çıkarken bir anda yapılan peygambere hakaretler, zulümler Sad bin Ubade'yi öyle bir yaraladı ki, öyle bir sinirlendi ki bir anda kılıcını çıkarıp dedi ki, işte intikam günü geldi. İşte şimdi savaş günü. O Mekkelilere Hazreti Muhammed'e yaptıklarını sorma günü. Bugün kan günü. Direkt geldiler Peygamber Efendimiz'e. Ey Allah'ın Resulü, Sad böyle söyledi. Sen böyle demiştin, ne yapacağız? Hemen dedi elindeki sancağı alın çabuk huzuruma getirin dedi. Hemen Sad radıyallahu anh'ı getirdiler Resulullah'ın huzuruna. Ben sana demedim mi bugün kan akıtmak, intikam gözetlemek yok. Biz ibadete gidiyoruz. Biz Allah'a zikre gidiyoruz. Ey Allah'ın Resulü, hani özürleri falan. Bırak. Sancağı oğlun Kays'a teslim et. Sen sancaklıktan dedi azledildin dedi. Geri çekil dedi. Bak bir kere ya. Bir kere o kadar işkenceye, zulme rağmen sadece dedi ki ben intikamı Hazreti Muhammed için alacağım dedi. Ama söz dinlemenin nimeti. Resulullah dedi ki sözümün üstüne söz mü söyledin? O zaman sancağı oğluna ver. Sen dedi geri çekil bakalım. Savaştan azledildin. Sana dedi bundan sonra sancaktarlık yok. Yola devam ettiler.
Bir tarafta Kays, bir tarafta Halid bin Velid radıyallahu anh, Muaz bin Cebel radıyallahu anh, sol kullarda da Sad bin Ebu Vakkas radıyallahu anh. Dört tane büyük savaşçı dört koldan Mekke'ye doğru gidiyor. Ama bir haber geldi. Hemen Halid bin Velid radıyallahu anh'ın bulunduğu saf köşeye, sağ köşedeki bir tepeden bir saldırı oldu. Ok atışları. Halid bin Velid radıyallahu anh da öyle bir sahabe. Şimdi Resulullah'ın sözünü dinler mi? Dinler. Ama oka bir başladılar, bir başladılar. on üç kişiyi öldürdü Halid bin Velid radıyallahu anh. Bizden de üç tane şehit verdik. Hemen Resulullah haber geldi. Halid kan akıttı ey Allah'ın Resulü dediler. Halid bin Velid radıyallahu anh geldi dedi ki sen sağda yaptığımı görmedin mi Halid? Neden sözümü dinlemedin de kan akıttın? Mekke'ye kansız gireceğiz. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, vallahi billahi Allah şahit ki anam babam sana feda olsun. Bu Halid sözünü çiğnemedi. Karşı tepeden bize ok atmaya başladılar. Üzerimize kılıçlarla geldiler. Mecbur öldürmek zorunda kaldık. Kendimizi müdafaa ettik. O zaman dedi Halit'te suç yoktur. Allah'ın takdir ettiğinde bir nimet vardır. Sen dedi tekrardan sancağını al yerine geç dedi. Sadece giderken verdiğimiz üç şehit, aldığımızda üç tane gavur leşi var elhamdülillah. Kabe-i Muazzama'ya doğru artık yürüyüşüyorlar. Tekrardan zikirler havada uçuşuyor. Düşünsene orduyu ya. Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh, Ali radıyallahu anh, Muaz bin Cebel, Sa'd bin Ebu Vakkas, Sa'd bin Ubade. Herkes orada ya. Herkes. Düşünsene gökyüzü ve yeryüzü, yeryüzü neden yaratıldıysa Hazreti Muhammed orada. Hazreti Muhammed çile çekerken sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunan bütün arkadaşları. Şampiyonlar Ligi ya. Galaksi ordusu ya. Yeryüzünün ayakta kalma sebebi. Sahabenin dilinde tekrardan lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Bütün sahabe bu sesle Mekke'ye doğru geliyor. Ebu Sufyan dedi ki Muhammed ordusuyla geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yanlış bir hareketlerinde hepsinin dedi kellesini alacağım dedi. Alamaz da o da mecbur kendi ordusunu gaza getirmek durumunda. Hepsinin dedi kellesini alacağız ama hepsi de zangır zangır titriyor. Kalabalık geliyorlar. Çoğu savaşı kazandılar. Sadece Mekke-i Mükerreme kaldı. Burada giderse İslam her yere yayılacak. Ebu Sufyan da dedi ki eğer dedi bir savaş başlatırlarsa ben de dedi ordumla beraber onlara karşı savaşacağım. Mekke'yi onlara vermeyeceğim dedi. Peygamber Efendimiz Mekke'ye giriş yaptığında Bütün Mekke ahalisi, Ebu Sufyan ve müşrikler hepsi böyle bekliyor. Sadece müsaade verildi. Girecekler, ibadet edip çıkacaklar. İbadet edecekler, ibadetlerini yapacak ve gidecekler. Başka bir şey yok. Ama onlar da taarruzu bekliyor. Bizimkiler de Resulullah'ın gözünün içine bakıyor. Vur de vuralım hani. Ve geldiler Mekke'ye ama hala Resulullah savaş için hiçbir hamle yapmıyor. Peygamber Efendimiz güzel bir sesle şöyle dedi. Bugün Mekke'de kimseye dokunulmayacak. Karşı çıkan kimse olmadıkça Mekke-i Mükerreme güvendedir. Evine giren güvendedir. Bir baktı ki Ebu Sufyan da orada müthiş bir siyaset aklıyla kim de Ebu Sufyan'ın evine girerse o da güvendedir. Ebu Sufyan böyle kaldı şimdi. Abbas radıyallahu anh da dedi ki Abbas ne diyor dedi bu ya? Dedi Muhammed Mustafa böyle dediyse doğrudur dedi. E benim evim güvende diyor dedi. E evet dedi. Sizin dininizde böyle dedi karşı dedi dinleri böyle yüceltmek var mıdır dedi. Vardır dedi. Tamam dedi girsinler o zaman dedi ibadette. Hani o da bir anda böyle tak eridi böyle. Bu da hemen peygamberimizin müthiş siyasetiyle Ebu Sufyan'ın evine giren güvendedir dedi. O da hemen böyle dedi, şey yaptı böyle hemen böyle bir gaza geldi tamam dedi. İbadet etmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ordusu içeriye doğru yanaştı. Peygamber Efendimiz'i öyle bir izliyor ki dört gözünü açmış böyle ne yapacağını izliyor. Yanında da Abbas radıyallahu anh var. Her hareketini izliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönüyor. Diyor ki namaz kılmamız lazım. Bir namaz kılalım şu Kabe-i Muazzama'da. Bir Allah'ı zikredelim Allah'ın evinde. Hemen bakıyor sahabeler Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh hepsi orada. Diyor ki Bilal nerede? Eyne Bilal? Bilal gel buraya gel gel gel. Bakıyorlar Bilal yok. Bilal Bilal diye bağırıyor. Gel gel buyur ey Allah'ın Resulü. Arkadan çıktı böyle. Buyur ey Allah'ın Resulü. Tal tal çabuk dedi gel buraya. Çabuk. Geldi. Buyur ey Allah'ın Resulü. Bugün sen Kabe'den daha şereflisin. Bugün sen Kabe'den daha şereflisin Bilal. Çık Kabe'nin üstüne ezanı Muhammediye'yi oku. İlk kez okunacak. İlk kez. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh çıkmaya çalışıyor ama çıkamadı. Çıkmaya çalışıyor, çıkamadı. Ebu Sufyan da izliyor. Ya dedi ya, Abbas dedi, bu ne dedi ya? Sizin dininizin dedi daveti olan, çağrı olan ezanı Habeşli bir köle mi yapacak? Bu şerefli göreve böyle bir şey yapılır mı? Bizim dinimizde herkes şereflidir. Ne karanın beyaza, ne de beyazın karaya, ne zenginin fakire, ne de fakirin zengine üstünlüğü yoktur. Bizde sadece üstünlük takvada, Allah'a bağlılıktadır. Bu nasıl bir din dedi ya?
Bu nasıl bir din dedi. Herkese şeref katıyor. Herkesi değerlendiriyor. Kimseyi aşağılamıyor. Bu nasıl bir din dedi ya. Ve ne oldu biliyor musun? Ulaşamayınca Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hemen onun yanına Hazreti Ömer radıyallahu anh omzunu açtı koydu. Ebubekir radıyallahu anh da diğer ayağına dedi ki ya Bilal bas da dedi Kabe-i Muazzama'ya çık dedi. Birisi Mekke'nin en şerefli ailesinin çocuğu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Diğeri Mekke'nin korkusuzu, herkesin titrediği Hattab'ın oğlu Ömer. İkisi de eğildi. Habeşli bir köle, kara çocuk diye dalga geçilen, kara kadının oğlu diye dalga geçilen, İslam'ın en yüce Müslümanları olan Hazreti Ebubekir ve Ömer radıyallahu anh'ın üzerine basarak Kabe'ye çıktı. Dedi ki ey Abbas, bu gördüğüm nedir? Bunlar Mekke'nin en şerefli aileleri. Bir Habeşli köle omuzlarına basıp nasıl yukarı çıkar? İşte Muhammed'in yüceliği, işte İslam'ın yüceliği bu. İşte insan hakları. İnsan hakları bu. Hazreti Muhammed'in insana verdiği değer. Hazreti Muhammed'in karaktere verdiği değer. Al sana insan hakkı. Al sana mahkeme. Al sana anayasa. Al sana kanunlar. Hazreti Muhammed'in kanunları. Hazreti Muhammed'in anayasası. Allah bütün şeriat kanunlarımızı, bütün anayasalarımızı İslam'a göre yapabilmeyi, şeriata göre yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. İşte dedi insan hakları budur. Ebu Sufyan da böyle görünce o da kafayı yedi. Bu nasıl bir din dedi ya. Herkesi dedi yüceltiyor. Kara bir köle dedi. Koskoca Mekke ahalisinin en büyük ailelerinin omuzlarına basıp ezanı Muhammed'i okuyor dedi. Çıktı Bilal-i Habeşi radıyallahu anh. Bir başladı ezanı Muhammedi'yi okumaya. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kalbi kararmış Mekke müşrikleri sıra sıra Muhammed Mustafa'ya gelip ezan okunurken hepsi şehadet getiriyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Herkes geldi. Ey Muhammed ben de iman edeceğim. O diyor ben de iman edeceğim. Hepsi tek tek ezan bitene kadar yüzlerce Mekke müşriği Hazreti Muhammed'le Bilal-i Habeşi'nin çağrısıyla hepsi Müslüman oldu elhamdülillah. Abbas radıyallahu anh'ın önüne geldi Ebu Sufyan. Dedi ki ben dedi Muhammed'e gidip desem ki ya Muhammed ben de İslam olmak istiyorum desem beni dedi bağışlar affeder mi dedi. Bak bak. Bak görün nasıl açıldı kapı. Ben dedi Müslüman olmak istiyorum desem kabul eder mi? Eder tabii ki dedi. Ne duruyorsun dedi. Ya nasıl etsin dedi ya. Evinin önüne dikenli teller koyan biziz.
Kabe'de üstüne işkembe döken biziz. Hakaret, küfür eden biziz. Nasıl beni affedecekmiş dedi ya. Bu dedi İslam dinidir dedi. Ey Ebu Sufyan, sakın dedi şeytana aldanma. Git ona Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerini Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attıktan ve kral olduktan sonra karşılarına geçip söylediklerini söyle. لَقَدْ آثَرَكَ اللّٰهُ عَلَيْنَا ve اِنْ كُنَّا لَخَادِعِينَ. Git dedi bunu söyle. Git dedi seni affedecek. Gitti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına. Peygamber Efendimiz böyle duruyor. Baktı Ebu Sufyan geliyor. Kitap diyor ki şöyle hafif kafasını çevirdi diyor. Tam Ebu Sufyan geldi karşısına, tam karşısına durdu, bağırmaya başladı. لَقَدْ آثَرَكَ اللّٰهُ عَلَيْنَا ve اِنْ كُنَّا لَخَادِعِينَ. Sen bizim aramıza şerefli olarak gönderildin. Sen bizlerden hayırlısın ve üstünsün. Peygamber Efendimiz bu tarafa döndü. Tekrardan oraya döndü. لَقَدْ آثَرَكَ اللّٰهُ عَلَيْنَا ve اِنْ كُنَّا لَخَادِعِينَ ya Muhammed. Hani affet, özür dilerim. Abbas Abbas radıyallahu anh diyor, dönüyorum diyorum bir daha. Bir daha, bir daha diyor, tekrarla tekrarla. Ya Ebu Sufyan bir daha bir daha. Bir daha oraya geliyor. لَقَدْ آثَرَكَ اللّٰهُ عَلَيْنَا ve اِنْ كُنَّا لَخَادِعِينَ ya Muhammed. Resulullah yine böyle döndü. Tekrardan geldi. Gözlerinden yaşlar boşalarak dedi ki, ya Muhammed Mustafa, sana bugüne kadar ve dostlarına yaptığım zulümler için özür diliyorum. Ne olursun İslam olmak istiyorum. Yusuf'un kardeşlerini affettiği gibi sen de bu Ebu Sufyan'ı affetmez misin? لَقَدْ آثَرَكَ اللّٰهُ عَلَيْنَا ve اِنْ كُنَّا لَخَادِعِينَ. Resulullah başını eğdi. Kafayı döndürmedi, başını eğdi. Abbas radıyallahu anh tekrarla durma, durma, devam et dedi. لَقَدْ آثَرَكَ اللّٰهُ عَلَيْنَا ve اِنْ كُنَّا لَخَادِعِينَ. لَقَدْ آثَرَكَ اللّٰهُ عَلَيْنَا ve اِنْ كُنَّا لَخَادِعِينَ. Ebu Sat radıyallahu anh bağırdı. Bugün intikam alma günüdür. Bugün cihat günüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, hayır bugün cihat günü değil. Herkes bugün affedildi. Ey Ebu Sufyan, şehadet getir. Allah seni de affetti. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Mekke'de bizim elimize geçti ve insanlar oluk oluk İslam'a girdi ve Mekke'de herkes Müslüman oldu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.